Merhaba Balık Burcu. iki bin yirmi bir Ocak ayına bakıyoruz. İlk önce iş hayatına bakacağım senin. Evet, üç tane değil, altı tane kağıt. altı tane kağıt. bir, iki, üç, dört, beş ve altı kağıt geldi. altı kağıtla bakıyoruz ilk önce iş hayatına. Para sıkıntın var. Para için uğraşıyorsun, didiniyorsun, çalışıyorsun. Toprak grubundan bir insandan bir hayır göreceksin. Üzerinde çok nazar var. Çok bir ağırlık var. Bu nazarı bozdurman gerekli Balık burcu. Bir kutlama yaşayacaksın. Aslında şanslı bir insansın. Evet, su grubu olduğun için kupa kralı. Yani kupa kralı su grubu olduğun için sen ne kadar bağlantılı? Gördün mü? Senin kral olacağını veyahut da kraliçe olacağını, paraya kavuşacağını, azimle çalışan bir insan olduğunu söylüyor. Ve çok e, ince ruhlu, enerjik bir insansın sen. Sen çok çalışkan bir insansın. Ve e, duygusal olarak da e, iş hayatında duygusallık yapmıyorsun. Mantığınla hareket ediyorsun. Çok güzel kağıtların çıktı. Kötü kağıtların gelmedi Ocak ayın için. Şimdi topluca almıyoruz. Şöyle üç tane, dört, beş, altı tane senin aşk hayatına bakacağım. Tamam mı? Ocak ayı. Evet, geçmişteki yapılan sıkıntıları, üzüntüleri unutamıyorsun. Seni çok kıskananlar var. Seni çok kıskananlar var. Bak Balık burcu. Sen çok hayırlı bir insansın. Ailesine de hayırlı bir insansın Balık burcu. Ailene de yardım etmeyi seviyorsun ve parayı bulacaksın ve ailene yardım edeceksin. Evet, aşk kağıdı çektim ben sana. Hep para çıkıyor Balık burcu ya. Paraya demek ki çok ihtiyacın mı var? Parayla oynuyorsun. Evet, sen kaderini yaşıyorsun. Kader çarkı döndü. Kader çarkı döndü. Evet, ilahi adalet yerini buluyor. Mantıklı adımlar atacaksın. Niye sana aşk kağıdı doğru düz çıkmadı? Sana dört kağıt daha çekeceğim. Çünkü aşk kağıdın hiç çıkmadı. Hep para, hep para çıkıyor. Hadi dört tane kağıt daha çektim. Torpillesin mi diyeyim, değilsin mi diyeyim? <laughs> Çok güzel. Evet. Evet, evet. Aşkı buluyorsun. Aşkı buluyorsun, parayı da buluyorsun. İnşallah. Çok güzel çıktı. Evet.
Şimdi sana iki bin yirmi birin, tamam mı? Aşk, para güzel çıktı. Ha, iki tane de sağlığına bakayım. Sağlığında biraz temkinli olmanı istiyor kağıt. Biraz temkinli ol. Biraz kendine dikkat et. Boş verme diyor. Hasta, grip olabilirsin. Korona falan sakın olma. Kendine çok dikkat et. Ee, şimdilik görüşmelerine biraz ara ver. İnsanlarla mecburen muhatap oluyoruz ama olmamaya çalış koronadan dolayı. İnşallah gider şu korona, kurtuluruz. Biter yani. Sana iki bin yirmi bir için dört kağıt çekiyorum. Çünkü öteki arkadaşlarına da dört tane çektim. Haksızlık olmasın. Tamam mı? on dört tane değil yetmiş dört tane de çeksen iyi çıkarsa iyi çıkar. Kötü çıkarsa kötü çıkar. Şimdi bakalım iki bin yirmi bir için dört kağıdında ne söylüyor? Hmm, zafer elde edeceksin. Sen iki bin yirmi bir yılında zafer elde ediyorsun. Evet, başarı elde ediyorsun. Kutlaman var, istediğin bir dileğin oluyor. Evet, çok hayırlı çıktı. Maddi ve manevi iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında çok ferah, çok güzel, e, günler yaşayacağını söylüyor. Vay be, senin için bir tane daha çekeyim dedim de görüyor musun? Güneşin çıktı. Sen ister inan, ister inanma, kağıt burada bak. iki bin yirmi birde güneşin doğuyor. Bir bebek bekliyorsun. İnşallah o bebek olur. Bak kendin bak. Bebeği görüyor musun? Güneşin doğuyor. Tedaviyle bir bebek sahibi olabilirsin. Veyahut da bir bebeğin olabilir. Ee, çok güzel günler yaşayacağını söylüyor. İnşallah iki bin yirmi bir sana iyi gelir. Bir tane de uyarı kağıdına bakalım. Sadece bakmakla yetinme, baktıklarının derinliğini gör diyor. Bilmiyorum. Çok güzel, e, kağıtların çıktı. Çok muhteşem çıktı. Her şey gönlünce olsun. Görüşmek üzere. Balık burcu, sevgilerimle.